Ne diyorsun? Ne yapalım? Düzgün düzgün üstü. Nasıl fotoğraf olsun, video mu çekelim yoksa?
Şey,
Bir şey söyleyeceğim, beceriksizler şey çekiyor.
evet şey ışık
Ben çektim işte.
Dur ben ayarlarım. Ben de ben de şimdi ben de bir dakika.
Sen mi çekeceksin?
Şöyle duralım.
Sen de mi ben de mi? Hayır.
Aa, böyle sen tamam. O zaman çekiyorum.
Hadi.
Çektim. Ne diyorsun? Ne yapalım? Düzgün düzgün üstü. Nasıl fotoğraf olsun, video mu çekelim yoksa?
Şey,
Bir şey söyleyeceğim, beceriksizler şey çekiyor.
evet şey ışık
Ben çektim işte.
Dur ben ayarlarım. Ben de ben de şimdi ben de bir dakika.
Sen mi çekeceksin?
Şöyle duralım.
Sen de mi ben de mi? Hayır.
Aa, böyle sen tamam. O zaman çekiyorum.
Hadi.
Çektim. Ne diyorsun? Ne yapalım? Düzgün düzgün üstü. Nasıl fotoğraf olsun, video mu çekelim yoksa?
Şey,
Bir şey söyleyeceğim, beceriksizler şey çekiyor.
evet şey ışık
Ben çektim işte.
Dur ben ayarlarım. Ben de ben de şimdi ben de bir dakika.
Sen mi çekeceksin?
Şöyle duralım.
Sen de mi ben de mi? Hayır.
Aa, böyle sen tamam. O zaman çekiyorum.
Hadi.
Çektim.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası Yalı'da Gülgün, işte Sultan ve Orhan sahnesi seçiliyor. Kamera arkası video eğlenceli görüntülerini sizlere aktardım. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı sakın unutmayın.